Sunucuna gir.
Tamam bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum. Giriyorum şimdi gel. Canlı yayına çıktı unuttum bak.
Kaç gündür de videoyu çala girmiyorum. Hiçbir şey girmiyorum var ya. Özledim.
Sen PvP'de sana çakmamı mı özledin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kimin sunucusu bu?
Benim sunucum.
Hı hı. Bok senin sunucun.
Senin sunucun işte.
Tüm petler sende miymiş? Bak bakalım.
Bakalım. Ha, Origini Boom var. Los Rapitos var.
Ve al onları.
Bir de şey var. Başka da bir şey yok. Onları niye alayım? Ne yapacağım? Normal sunucu mu zaten? Alayım mı? Tamam.
Ya biri gelirse ne yapacaksın? Geri zekalı.
Senin petini çalamaz ki.
Seninkini ya biz çalamayız bu sefer. Çünkü bunlar benim kuzenim olduğu için. Neyse hadi başla.
Başla.
Bir tane
Başla.
Abi tamam şu
Gidiyormuş.
Şey yapacağım bakalım şans bir şey mi geldi. Şöyle birazcık daha. Turlimelo Turliçine geliyor aynı anda. Bir şey değişmiyor. Dur ben çok kötü yaptım.
Bak Moruş'a baksana.
Hmm.
Bak bir bak. Bak Moruş'a bak.
Ne? Tamam. Bakıyorum. Abi ben balık tutmayacağım herhalde. Vazgeçtim.
Anne bir gelir misin? Anne.